Hepinize merhaba arkadaşlar. Birkaç gündür Paşa Fencer'a giremiyorum arkadaşlar. Evet, bugün gireyim dedim, bir birkaç gündür işlerim var. Onlar yüzünden Paşa Fencer'a giremedim. Şunları bir alalım biz. Günlük görevlerden şunu alalım. Dilek tut diyelim hemen. Halledelim alınacak şeyleri. O günlük, bu günlükte çok şeyimiz vardır büyük ihtimal. Geri dönüş gibi bir şey. Geri al, aynen. Geri getir kanka. Hemen geri getir. Tamamdır. Seviye atladık. iki yüz doksanlık acaba kaç olduk? Onu çok merak ediyorum. Tamamlandı. Bir şuradan çıkalım. Şuradan başarımızı alalım arkadaşlar. Birkaç gündür giremiyoruz. Bayağı şey gelmiş herhalde. Aldık bunu da. Karakter. Kanat. Kanat da yükseldiğine göre ama bir senteze bakalım. Sentezde ne var ne yok. İttifak. Alalım ittifak ödüllerini, tamam. Bu zaten boş. Evet, zindan. Şunu da alalım. Kullan diyelim. Hadi dedik. Tamam, onayla. Varan subayı öldürelim hemen. Şu varan subaylarını bir keselim. Hızlı bir şekilde. Varan subaylarını hızlı bir şekilde keselim. Kaç gündür oyuna giremiyoruz zaten. Şu görevleri bir halledelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu videom kısa olacak. Yani bir altı dakikalık falan olur. Direkt zaten görevleri yapıp çıkacağım. Dedim girmişken size de bir video çekeyim. Kesmeye devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, seviye kasmak için ittifak görevlerini yapmak zorundayız. Sürekli ittifak görevlerini yapın yani. Bayağı bir X P veriyor gördüğünüz gibi. Taştan yaratık mesela, bunları keselim hemen. X muhafızını takalım. Daha iyi. Maksat gücümüz değil de X P'miz yükselsin. Amaç X P yükseltmek zaten. Bir de boss keselim şuradan iki dakika.
Anti yaralanmanın süresi bitmiş. Anti yaralanma çıkalım. Al diyelim. Anti yaralanmamızı aldık. Haftalık alım. Bakalım neler indirimdeymiş. Biz bunları alamayız kardeş. Biz V I P değiliz. Almaya devam et. Onur mağazası kullan. Güzel. Onayla. Kullan. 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 Geç. Buradan almamız gereken bir şey var mı? Var. Şunun otuzunu alacağız. Ondan sonra şunu alacağız. Şunu alacağız güç yükseltmek için. Binek yapı vesaire vesaire. Bineğimizi yükselteceğiz. Tabii binek bize güç veriyor. Bineğimizi de yükselttiğimize göre hızlı bir şekilde şuradan bir tane de boss keselim. Kanka anti yaralanma aldık ya. Çanta nerede? Hı. Şunu bir sil ya. Sil gitsin ya. Sat gitsin. Ne? Ne kullanılmıyor? Sat gitsin. Anti yaralanma almadık mı biz? Almamışız. Sonra alalım hemen anti yaralanmayı. Ama bir dakika. Bir dakika, çantaya tekrar girelim bir. Bence aldık anti yaralanmayı biz. Almamışız. Yenileyelim o zaman. Şuradan ala tıkladık. Ha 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 bir dakika bir dakika bir dakika, buradan alacaktık. Oyuna birkaç gündür girmiyorum, oyunu unutmuşum resmen. Anti yaralanmamızı aldık. Şuradan boss'umuzu hemen keselim. Bas anti yaralanmayı, çok iyi. Seri bir şekilde boss'u keselim. Tamamdır. Arkadaşlar ittifak görevlerini yapın, sürekli X P verir size. Evet arkadaşlar, benim çıkmam gerek. Otomatiğe bırakacağım yine. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek dileğiyle, kendinize dikkat edin.